Hepinize merhaba arkadaşlar. Neşeli Kanatlar YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün soru cevap videomuzun ilk kısmındayız. Instagram'dan bir post açtım, story. Oradan sorularınızı istedim. Epey bir soru geldi. yüze yakın, doksan küsür herhalde yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi arkadaşım Mehmet Ali burada. O bana içlerinden on tanesini seçip soracak. Bunları zaten koyarım ben fotoğraf olarak da. Ben de dilim döndüğünce cevaplamaya çalışacağım. Umarım bu formatı beğenirsiniz. Ee, başlayalım abi.
Kanarya Limon sormuş.
İlk soru geliyor.
Karaciğer yağlanması olan kuşa yemesi için ne verilir? Öneriniz nedir?
Karaciğer yağlanması aslında şimdi Avrupa'daki literatürde ve dünyada en çok kuşların uğraştığı hastalık türü bu. Çünkü onlar böyle en basit hastalıkları aşmış durumdalar. Solunum, sindirim ya da işte mantar enfeksiyonlarını aştıkları için tek dertleri karaciğer kalmış. Aslında önemli bir konu. Ee, öncelikle sebeplerini bulmak lazım. Karaciğerin en büyük sebebi yağlı beslenme ve özellikle e, düzensiz vitamin kullanımı. Önce bunları kesmek gerekiyor. Daha sonrasında karaciğeri koruyan kuşlar için özel ürünler var. Bunların başına Sedekol ürünü geliyor. Bakabilirsiniz. Ee, ama doğal ürünler kullanacağım derseniz deve dikeni tohumu ve kara hindibayı tavsiye edeceğim.
İkinci soru olarak yumurtlamayı önleyebilir miyiz diye Hilal Tasova adlı kullanıcıdan bir soru gelmiş.
Yumurtlayı, yumurtlayı, yumurtlamayı önleyebilir miyiz? Şimdi burada şunu söylemek lazım. Sağlıklı bir dişi kuş yumurtlayacaktır. Bu gayet normal. Fıtrattan gelen bir durum. Aynı kadınların regl döngüsüne benziyor bu. Belli periyotlarda yumurtlaması sağlığın ifadesidir yani. Ee, ama tabii kuşum yumurtlamıyor diye sağlıksız da diyemeyiz. Ne yaparız? Yumurtlamayı aza indirmek için kuşun çiftleşmeyle olan bağını kesmek lazım. Yani hormonal dengesini doğru düzende tutmak lazım, arttırmamak lazım. Bunun için yine yağlı tohumlardan uzak kalacağız. Ortamı çok sıcak tutmayacağız. Güneş ışığını çok fazla almasına izin vermeyeceğiz kuşun. Ki e, kuş bu sayede e, teşvik olmayacak üremeye. Aynı zamanda e, kuşun özellikle kafes içerisindeki kuytu bölgelerde e, yer almamasını sağlayacağız. Çünkü bunlar yuvayı teşvik edecektir.
Evet, bununla ilgili aslında biraz daha bu soruyla e, bu konuyu açabiliriz.
Hı hı. Açalım.
Kuşlarımın yavru yapmasını istemiyorum demiş bir kullanıcı.
Hı.
Strese sokmadan yumurtaları nasıl alabilirim?
Tamam. Şimdi burada da farklı seçenekler var ama kısa yoldan gidelim. Öncelikle bir çift kuşa dişi ve erkek olsun çiftleşseler bile bir yuvalık takmazsak ya da yuvalık benzeri bir alan vermezsek o kuşlar zaten yumurta yapmazlar. Oldu ki yaptılar ki bu durumda öyle olmuş gözüküyor. Bu sorunu en aza indirmek için, yani yumurtlamayı, yumurtaları almak için yapılacak en kolay işse kuşlar dışarıdayken özellikle daldarı ya da sevdiği bir meyve sebzeyi yerken yavaşça o yumurtayı oradan alabilirsiniz. Çok strese girdi diyorsanız bir tane sahte yumurta koyabilirsiniz. Bu da bir çözümdür.
Kuşların kusma sebepleri ve sonrasında yapılabilecekler nelerdir diye bir soru gelmiş.
Diye bir soru var. Şimdi genelde hastalıkla alakalı soru geliyor. Çünkü maalesef bizim ülkemizde bu e, kuşlara özel egzotik veterinerlik, kanatlı veterinerlik çok kötü durumda olduğu için anlıyorum. Benim teşhis edebileceğim durumlar var, edemeyeceğim durumlar var. Genel konuşacağım ortaya. Kusmanın birçok sebebi var. Birçok sorunun ilk habercisi. Ama genelde erkek kuşlarda görülen kusmalar kur gerekçesiyle oluyor. Yani kur yapmak için bir kuş dişi kuşun ağzına ya da herhangi bir tüneye, sevdiği oyuncağa kusabilir. Bu kötü bir durum değildir. Ama çok üst üste olursa ne olur? Kuşun sağlığında bir bozulma meydana gelebilir. E, ikinci sebep tabii ki zehirlenme ya da işte e, belli bir sindirim enfeksiyonu sebebiyle, bir hastalık sebebiyle de kusma olabiliyor. E, bu tür durumlarda zaten yoğun bakıma alınıp kuşun iyi bir hekim tarafından detaylı tetkik ve muayene yapılması gerekiyor. Bunu e, bu şekilde çözeriz.
Evet, selamünaleyküm abi demiş.
<laughs> Aleykümselam.
Kuşları güneş olmayan yerde üretebilir miyim? Işık lambası ile. Sanırım yapay ışık ile bitkiler nasıl üretiliyorsa kuşlar için de aynı şey uygulanabilir mi gibi bir soru.
Hmm. Ne diyor? Ya aslında bitkilerle hayvanlar arasındaki fark şu: bitkiler fotosentez yapıyor. Güneş ışığına ihtiyaçları var. Hayvanlar ve insanlar da, ya bütün canlılar arasında güneş ışığına ihtiyacı var. Ama e, ben şöyle anladım. Bodrum katta bir üretim yapmaktan bahsediyor bence arkadaş. E, ışıkla tabii ki üretim yaparsınız. Gün doğumunu taklit eden lambalar var. Yavaş yavaş günün belli saatlerinde doğuyor, böyle yavaş yavaş aydınlanıyor. Akşam da yavaş yavaş kararıyor. Bu kuşları e, üretime hazırlayabilir. E, iyi de olur. Işığın bir anda açılıp bir anda kapanması çok büyük bir risk çünkü. Ve ciddi sorunlar yaratabilir kuşlarda, özellikle stres gibi. Hatta şöyle bir makale okumuştum ben. İşte e, bir anda ışık kapanırsa eğer bir üretim odasında kuşlar belli bir süre e, güneşin batışıyla beraber yemlenmeye gidiyorlar. Ve yemlendikten sonra hafif hafif kararmalar devam ederken o yemlenme sürecini hızlandırıyorlar. Gece boyunca hiçbir şey yemeyecekleri için iyice kursaklarını dolduruyorlar ve yuvalarına çekiliyorlar. Eğer ki siz bir anda ışığı tak diye keserseniz kuş yuvasını bulamayabilir. Eğer ki bir yumurtası varsa o yumurtalar soğuyabilir sabaha kadar, içindeki yavrular ölebilir. O yüzden bu önemli bir nüans olarak ekleyeyim bunu buraya. Ee, tabii ki e, yapay ışıklarla bunu yapabilirsiniz ama güneş ışığını e, verdiği D vitaminini vermemiz lazım. Bu çok önemli. Bunu da ek takviyelerle halledebiliriz.
Evet, biraz kuş sağlığı ile ilgili bir soru gelmiş.
Hı hı.
Kuşumun ayağının altı yer yer kırmızı tahriş olmuş gibi.
Hı hı.
Badem yağı sürdüm.
Hı hı.
Başka ne yapabilirim demiş İrem Artuç diye bir kullanıcı.
İrem Hanım geçmiş olsun. Şöyle, Şimdi bu ayak altındaki sürtmelerin sebepleri arasında birincisi e, kullanılan tünekle alakalı bir sorun olabilir. Kuşunuzun ayağı gerçekten çok zariftir. Buna tünek dayanamamıştır. İkincisi kuşunuz çok ağır ve kilolu olabilir. Kilolu olduğu zaman ayaklarının üzerine çok yük binecektir. Bunlar tahrişi doğurur ama düzeltmek için yapmamız gerekenler var. Bunlar badem yağı çok iyi bir seçenek. İkincisi ise kuşunuzun kullandığı tüneyi, ip tünekler var. Böyle biraz pahalılar ama ipten yapılma tünekler. Bunları kullanırsanız en azından tedavi sürecinde kuşunuza yardımcı olursunuz. Ya da en iyi ihtimalle kuşun ayağını bir yara bandıyla sarmak gerekir.
Evet, Bahar Öz sormuş. Kuşların uçak yolculuğu etkileri nasıl olur? Araba yolculuğuna kıyasla daha fazla stres olurlar mı?
Ben hiç deneyimlemedim bunu, tecrübem yok. Ama e, tabii ki uçakta biz bile insanlar korkuyoruz. Hem ses hem belli bir irtifaya çıkıyoruz, basınç değişimleri oluyor. Bunlar kuşları çok ciddi şekilde hissedecektir diye düşünüyorum. Onlara uygun bir kabin gibi bir durum var mı? Ya da siz yanında olabiliyorsanız belki bu etki azalır. Bunlardan emin değilim fakat bence ciddi bir etki yapar. Sadece bu konuda şöyle bir ipucu tavsiye verebilirim. Hiç hayatında dışarı çıkmamış, yolculuk yapmamış bir kuşsa bu uçak yolculuğundan önce bir alıştırma turları yapmak lazım. Bir dışarıya çıkarın arabanızla, otobüsle, bir şeyle ki en azından o taşıma kafesi stresini bir yaşasın kuş. Bir anda şoka girmesin. İkincisi de e, yolculuğa çıkmadan önce ve yolculuktan sonra en az üçer gün, dörder gün probiyotik takviyesi yapalım ki e, bu stres bağırsakları, sindirim sistemini çok büyük etkilemesin. Var mı başka?
İki sorumuz kaldı son.
Tamam.
Çimlendirmede dezenfeksiyon için hangi ürün kullanılmalıdır?
Ha. Dezenfekte sistemleri, ya çimlendirme dediğimiz işlem belli bir tohumun e, uyandırılması işlemi. Tabii ki bu tohum uyandırılmadan önce biliyorsunuz tohumlar işlenebiliyorlar, tarım ilaçlarına maruz kalabiliyorlar. O yüzden iyice yıkamak lazım. Ve bu tohumlama esnasında da eğer ki siz havayı ve nemi iyi ayarlayamazsanız küf oluşumu, mantar ve bakteri oluşumu meydana geliyor. Bunu da iyi çözmek lazım. Öncelikle bu tarımsal ilaç vesaire varsa bunu atmanın yolu çok basit. Temiz bir suyun içerisine bir çay kaşığı karbonat ekliyorsunuz. Tohumlarınızı içerisinde on dakika bekletiyorsunuz ve artık ondan arınmış oluyor. Daha sonra bir yarım saatte normal bir ılık suda bekletebilirsiniz. İyice zaten durulanmış olacaktır tohumlar. Çimlenme sürecinden sonra kuşlara tohumları vermeden önce bir yirmi dakika on beş dakika elma sirkesinde çimlenmiş tohumları bekletirsiniz. Sonra süzüp iyice kuruladıktan sonra kuşlara verirseniz herhangi bir mantar, enfeksiyon, bakteri gibi bir sorunla karşılaşmazsınız.
Evet, son soru olarak Sercan Sağlam Bey, Kendisinin Barış diye e, sultan papağanı varmış ve pelet yeme nasıl alıştırabileceğini soruyor.
Tamam. Bu soru çok sorulan bir soru. Defalarca anlatıyorum ama bazı noktalarda tabii e, yanıt bulamıyor. Çünkü belirgin somut bir şey yok. Hani gözlük nedir? Gözlük budur diye bir cevap veremiyoruz buna. Ama basitçe anlatacağım. Ee, öncelikle kuşlara, özellikle yetişkin kuşlara yeni yeme alışkanlığı kazandırmak çok zor. Sabırlı olmak gerekiyor. Ee, sevdiği yiyeceklerle birlikte sunmaya çalışın. Pelet yemler sert oluyorlar. İlk etapta kuşların ilgisini çekmeyebilir. O yüzden nemlendirebilirsiniz ve bu nemlendirme işlemini meyve sebzelerle karıştırıp yapabilirsiniz. Kuşunuz bunu yemiyorsa hafif ılık suyla nemlendirip verebilirsiniz. Yeminin içine karıştırabilirsiniz. Sevdiği bir yiyeceğe ekleyebilirsiniz. Ben özellikle yavru kuşlara böyle armut yemeyi çok seviyorlar. Armutların içine böyle böyle kendim gömüyorum onları. İçerisinden hem alırken oyun oynuyorlar hem de bu arada yemeği öğreniyorlar. Pelet yem faydalı, alıştırmak lazım. Bu bir çözüm olabilir. Ee, diğer çözüm yollarını zaten yine YouTube videomda anlatıyorum. Ona da bakabilirsiniz. Var mı başka sorumuz?
Şu an başka soru yok. Ben de burada otururken çok fazla şey öğrendim. Kendi adıma teşekkür ederim.
<laughs> Rica ederim. Yani umarım herkes için faydalı olmuştur. Bu video serisini sürdürmeyi düşünüyorum. Eğer ki beğendiyseniz lütfen yorum yapın ki bileyim ben de bu video serisine devam edeyim. Yine sorularınız olursa Instagram'dan bizi takip edin. Ben oradan post açarım. İkinci video için sizin de bir sorunuz burada yer alabilir. Lütfen yorum yapın ve beğendiyseniz de beğenmeyi ihmal etmeyin. Bunlar algoritma için önemli durumlar. Yeni videolarda görüşürüz. Mehmet Ali'ye de yine teşekkür ediyorum arkadaşıma. Eşlik etti bana. Ee, onun hiçbir kuşu yok ama bu sayede o da öğrenmiş oluyor. Belki ileride onda bir kuş sahibi yaparız böyle anlata anlata. Hiç belli olmaz.
Umarım.
<laughs> Umarım. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.